Sabah güneşi gölete vuruyordu. Ada taşlarla oynarken zıp zıp su kenarında neşeyle zıplıyor, Kap yavaşça yanlarına geliyordu. Adanın eline parlayan bir taş geçti. Sanki içinde bir kalp atıyormuş gibi titriyordu. Birden taş havalandı ve gölün diğer tarafına doğru süzüldü. Ada ve zıp zıp hemen peşine düştü. Işığın izleri ağaç gövdelerinde parlıyordu. Patikada taş ve çalı engelleri vardı. Zıp zıp büyük bir sıçrayışla atladı, Ada taşın üzerinden dikkatle geçti. Harita onları göletin karşı kıyısındaki gizli mağaraya yönlendirdi. Mağara içi parlayan taşlarla doluydu. Üçü gözlerini kocaman açtı. Gökyüzü kararır, rüzgar eser. Taş birden havalanır ve gökyüzüne doğru kaçar. Zıp zıp nilüfer yaprağı buldu ve Ada onun üzerine atladı. Kap rüzgarla savrulurken onları izliyordu. Taş artık bir ışık dostu olmuştu ve etrafa mutluluk yayıyordu. Üç arkadaş ışığı güvenli bir yere götürdü. Göl kenarında mutlulukla oturdular ve göl kenarında üç arkadaş yeni maceralar için hazır bir şekilde gülümsedi.